Manchester United. Kırmızı Şeytanlar, eski gösterişli günlerinden uzak olsa da dünyanın en büyük kulüplerinden biri olmaya devam ediyor. Aynı zamanda 882,30 milyon euroluk kadro değeri ve 1 milyar 412 milyon dolarlık marka bedeliyle her iki bakımdan da zirvenin ortaklarından biri konumunda. Manchester United'ın son iki sezondur teknik direktörlük koltuğunda Erik Ten Hag oturuyor. Hollandalı teknik adam Ajax'taki parıltılı günlerini henüz Manchester United'da bulamadı. Kırmızı Şeytanlar, Erik Ten Hag önderliğindeki 2022-23 sezonunu 3. sırada tamamlayarak beklentileri karşılayamadı. United, 2023-24 sezonuna da sönük bir giriş yaptı. Kırmızılar, çıktığı 7 lig maçında 3 galibiyet ve 4 mağlubiyetle 10. sırada yer alıyor. Manchester United ayrıca Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında da Bayern Münih'e 4-3'lük skorla boyun eğdi. Transfer sezonunu da genel olarak sakin geçiren Manchester United, Atalanta'dan Rasmus Højlund, Chelsea'den Mason Mount, Inter'den Andre Onana, Fiorentina'dan Sofyan Amrabat, Leicester City'den Jonny Evans, Fenerbahçe'den Altay Bayındır ve Tottenham'dan kiraladığı Sergio Reguilon ile kadrosunu güçlendirdi. Manchester United ağırlıklı olarak Erik Ten Hag'ın favori formasyonu 4-2-3-1 dizilişini benimsiyor. 10 numara mevkiinde Portekizli Bruno Fernandes konumlanıyor. Orta sahanın yükünü ise Casemiro, Eriksen ve Mason Mount dönüşümlü olarak çekiyor. Kırmızıların stoper tandemi ise Varane ve Lindelöf'ten oluşuyor. Her iki stoperin de top seviyesinden uzak olduklarını söylemek mümkün. İki ismin alternatiflerinden Harry Maguire için rahatlıkla Manchester United seviyesinde olmadığını söyleyebiliriz. Diğer stoper opsiyonu Evans ise artık 35 yaşında bir tecrübe. İlk seçeneklerden biri olması beklenen Lisandro Martinez ise sakat. United'ın bir diğer sıkıntılı bölgesi ise sol bek. Kırmızıların birinci sol bek tercihi Luke Shaw ve yedeği konumundaki Malacia sakat. Her iki ismin de geri dönüş tarihi belirsiz. Bu nedenle Tottenham'dan kiralanan Sergio Reguilon o bölgeyi doldurmaya çalışıyor. Ancak Erik Ten Hag, son lig maçında sağ ayaklı orta saha oyuncusu Sofyan Amrabat'ı sol bek mevkiinde denedi. Takımın bir diğer sakat ismi ise Bissaka. Bissaka'nın eksikliğinde ise sağ bek Diogo Dalot'a emanet. Kırmızı Şeytanların sol ön bölgesini Marcus Rashford doldururken, santrafor olarak ise Norveçli Rasmus Højlund ya da Arjantinli Garnacho sahaya çıkıyor. Her iki genç isim de şimdiye kadar sadece birer kez rakip ağları havalandırabildi. Bu nedenle Erik Ten Hag zaman zaman Marcus Rashford'ı da santrafor bölgesine atıyor.
Takımın gol yükünü sırtlanmaya çalışan diğer isimler ise Bruno Fernandes ve Eriksen. Ancak United'ın gol sıkıntısı çektiği aşikar. Öyle ki Kırmızılar şimdiye kadar ligde çıktığı 7 maçta sadece 7 gol atarken kalesinde ise 11 gol gördü. Temsilcimiz Galatasaray, Manchester United'ın savunma zafiyetlerinden ve gol bulma sıkıntısından yararlanabilir. Özellikle United'ın aksayan sol bek bölgesi ve savunma merkezi faydalanmaya açık. Manchester United hücum aksiyonlarını ise ağırlıklı olarak kendi sağ kanadından düzenliyor. Bu noktada Angelino'nun ve Kerem Aktürkoğlu'nun geri dönüşlerde dikkatli olması gerek. Aksi halde Kırmızılar her ne kadar formsuz olsalar da aslanı buradan avlayabilirler. Galatasaray'ın dikkat etmesi gereken bir diğer husus ise ceza sahası dışından çekilen şutlar. Kale sahasına girmekte zorlanan United, özellikle Bruno Fernandes, Eriksen ve Casemiro'nun şutlarıyla gol bulmaya çalışıyor. Ek olarak Casemiro'nun savunma arkası sürpriz koşuları da gözden kaçmamalı. Galatasaray'ın stoperleri bu anlamda uyanık olmak zorunda. Sonuç olarak Galatasaray, doğru bir oyun kurgusuyla Old Trafford'dan puanla dönmeye aslında çok da uzak değil.